Kızılcık Şerbeti'nin kıskandıran aşıklarıyla sürprizlerle dolu bir pazar sohbeti.
Dın dın.
Kıvılcım açıklıyor. Yakışıklı eşi Ömer Ünal'a kimler nazar değdirdi?
Az önce dedin ya bu kadar iyi insan olur mu diye. Biz de melek değiliz ya, hatamız olacak herhalde.
Nazar değdirdiniz adama ya, iyi diye diye.
Kızılcık Şerbeti'nden bilinmeyenler. Evrim Alasya hangi sahneyi sakinleştiriciyle çekti?
Kamera arkasında.
Vallahi ben sakinleştirici içtim bir tane, ne yalan söyleyeyim.
Sürpriz itiraflar, diziye dair tüyolar ve iki ünlü oyuncunun bilinmeyenleri.
Bir titreyip kendimize gelelim bence.
Onlar ekranların en sevilen dizilerinden Kızılcık Şerbeti'nin kıskandıran aşıkları. Ömür Sabuncuoğlu'nun bu pazar sohbetinde konukları Evrim Alasya ve Barış Kılıç.
Günaydınlar, iyi pazarlar sevgili seyirciler. Bugün sizlere şahane bir İstanbul sabahından merhaba diyorum. İki tane harika konuğum var. Kızılcık Şerbeti dizimizin başrol oyuncuları sevgili Evrim Alasya ve Barış Kılıç.
Kızılcık Şerbeti tadında keyifli bir sohbet bekliyor bizleri.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar.
Hoş bulduk.
Yine şahane görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Sizinle buluştuğumda çok mutlu oluyorum.
Biz de öyle vallahi.
Yaz bitti, sezon başladı. Ama onlara geride bıraktığımız yazı soralım.
Nasıl geçti yaz?
Vallahi ben bu sene pek tatil yapamadım. Biraz böyle üst üste geldi her şey. Setten sonra yeni bir oyun provasına başladım.
Öyle mi?
2 ay o sürdü. Böyle bir hafta falan aram oldu. Öyle bir kaçabildim. Onun dışında sonra hemen set başladı zaten. Biraz böyle yoğun oldum. <laughs>
Sizin Barış Bey?
Vallahi benim güzel geçti. İlk defa böyle aralıksız bir tatil yaptım İzmir'de. Çok keyifliydi. Sezonun yorgunluğunu attım diyebilirim 2 ay boyunca. Deniz, bahçe, doğa, çocuklar falan derken kayıttan önce de Evrim'le onu konuşuyorduk. Ya diyorum ne ara bitti de tatil geldik, şimdi 36. bölümü işte gönderdiler mi diye kendi aramızda konuşuyoruz. Yani 29'da final yaptık, 36'nın senaryosu gelmiş falan. Vakit acayip hızlı geçiyor yani.
Biz de özledik, seyirci de. Kıvılcım Ömer aşkı özellikle korkunç kazayla birlikte çok merak edildi.
Şu da çok önemli. Mesela özellikle sizi, ikinizi yani yaz boyu hiç görmedik ve insan gerçekten özlüyor yani. <laughs> Haziran'da sezon finali yap. Bu da önemli değil mi? Bir seyirci için de yani sizleri hani dışarıda çok görmeyip ekranda tekrar kavuşmak.
Ya tempo çok yoğun olduğu için sonuçta her hafta 140 dakika insanların karşısında oluyoruz. Böyle bırakın 2 ayı, 2 hafta bile ara kalınca sanki aylardır Görüşmüyoruz gibi oluyor. Yani oyuncular, ekip de kendi arasında öyle, seyircilerle de öyle. Enteresan bir durum yani bu.
Birinci sezonun finalinde geçirdikleri kazayla hayranlarını korkuttu Kıvılcım ve Ömer. Gerildikleri sahne kaza sahnesiydi. Peki ya en eğlendikleri sahne?
Peki en eğlendiğiniz hangisi oldu? Hani gerçekten içine girip böyle
Kalabalık yemek sahneleri.
Kalabalık yemek sahnelerinde, seyircinin gerim gerim gerildiği sahnelerde biz aslında <laughs> çok eğleniyoruz.
Dizinin Metehan'ı Rahimcan Kapkap'ın da olduğu sahnelerin çekimlerinde çok eğleniyorlarmış.
Bizim çok krize girdiğimiz Barış'la, özellikle Rahimcan olduğu zaman o bizi bir şey yapar.
Evet.
Rahimcan.
Metehan'ı oynayan Rahimcan Kapkap <laughs> bizim. <laughs> Ya o olduğu zaman üçümüzün bir krize girdiği zamanları hatırlıyorum ben.
Evet, anlık anlık öyle durumlar oluyor.
Evet.
Toparlaması da zor oluyor <laughs> gerçekten. Çünkü hani ben gülmeyi kesiyorum ama bakıyorum gözlerinin içi gülüyor <laughs> Evrim'in.
Sonra <laughs>
Ya da o kesiyor, benim gözlerim gülüyor falan.
Ya bir de galiba aralıksız çalışıyoruz ve hep böyle gerilimli sahneler çekiyoruz ya.
Evet.
Galiba hani insan psikolojisi olarak oradan kendini kurtarıp gülmek istiyor, eğlenmek istiyor. Biz de o araları iyi <laughs> değerlendiriyoruz Barış'la yani.
Ömer Ünal, belki de ekranların en beyefendi, en anlayışlı ve en karizmatik jönü o. O bir Bay Mükemmel.
Gerçekten Barış Bey'in canlandırdığı Ömer karakteri böyle mükemmele yakın bir erkek değil mi?
Çok, çok, çok.
Var mı, inanıyor musunuz? Var mı dünyada, yeryüzünde?
Öyle bir insan var mı? Ben de bilmiyorum hayatta.
Ya herhalde yok ya. Yoktur diye düşünüyorum yani.
Değil mi?
Çok böyle
Adam hani kendi derdiyle ilgilenmiyor sürekli.
evet insan olarak bu kadar mükemmel olması zaten mümkün değil diye düşünüyorum. Ne bileyim, belki de vardır bir yerlerde de.
Dizinin senaristi Melis Civelek, tanıdığım birini yazıyorum demiş Evrim Alasya'ya. Biz de merak ettik bu kişiyi.
Ben Melis Hanım'a sormuştum. Melis Hanım, böyle bir tanıdığınız var mı yoksa hayal ürünü mü bu <laughs> karakter diye.
Evet.
<laughs> Ömer hayal ürünü.
Var ki yazıyorum demişti. <laughs> Yani bilmiyorum.
Çok şanslı o zaman.
Herhalde bir gün karşılaşırız, ne bileyim.
Evet.
Ama özellikle son bölümdeki otel odası sahnesi kafaları fena karıştırdı.
<laughs> Peki son bölümde bir otel odasında Bir hayal kırıklığı yaşanacak mı?
Dın dın. Bir çatışma olacak tabii aramızda. Otel odası çok <laughs> enteresan bir sahne oldu yalnız onu.
Yoksa Ömer Kıvılcım aşkı nazara mı geliyor?
<laughs> Aldatılacak mı Kıvılcım acaba?
Vallahi Allah bilir.
Sence?
<laughs> Yani çok şey vermek, spoiler vermeyelim de
Bir hata yaptıracaklar mutlaka karaktere yani.
yaptıracaklar evet, aynen yani.
Az önce dedin ya bu kadar iyi insan olur mu diye. Biz de melek değiliz ya, hatamız olacak herhalde.
Nazar değdirdiniz adama ya, iyi diye diye.
Gelelim Kıvılcım'a. Sağlam duruşu olan bir kadın Kıvılcım.
Ama bu kadar sağlam duruşlu kadın ne mutlu ki etrafta var.
Ben Kıvılcımım, Kıvılcım benim <laughs> dedi. O yüzden çok var yani gerçekten ama şeyi de çok doğru bulmuyorum. Yani o denge mesela normal hayatta Ömer gibi bir adam Kıvılcım gibi bir kadınla bu kadar uğraşır mı?
Barış Kılıç'ın bir itirafı var Kıvılcım'la ilgili.
Ben mesela normal hayatta bu kadar keskin duruşları olan bir kadınla birlikte olamam yani.
Kaçarsın. Evet evet. Bence de.
Haklı bile olsa yani çoğu konuda. Çünkü hani o birliktelik bazen bir miktar ezilmeyi de gerektirebilir. Bazen o işte o tolere etme durumları vesaire ama hayata karşı işte ben buyum, ben çok güçlüyüm. Ya kadın erkek fark etmez yani. Bir şekilde karşılıklı o paslaşmada sıkıntı çekiyorsanız o ilişkinin yürüme şansı yok yani.
Peki Kıvılcım Ömer ilişkisinin sırrı ne?
Kıvılcım Ömer ilişkisinde biraz karşılıklı idare etme durumları var. Normalde Kıvılcım'ın da Ömer gibi bir karakterle olması da zor bir durum. Ömer'in de bu kadar ailenin içinde rüzgar yaratmış bir karaktere yanaşması da zor bir durum. Bir tık böyle imkansızlıktan da doğan o heyecan güzel gözüktü ekranda. Şimdi gerçek hayatta baktığım zaman hani her şeyde çok böyle net olan, her konuda işte fikri böyle değişmez olan bir insanla hayat geçirmek kolay değil yani. Zor bir şey.
Kesinlikle.
Kıvılcım'ın kızı Doğa, Kızılcık Şerbeti'nde acılarla yüzleşiyor son bölümlerde. Sıla Türkoğlu başarıyla canlandırıyor Doğa'yı.
Peki şöyle bir şey, mesela Doğa karakteri okulundan mezun olsaydı, çalışma hayatına başlasaydı daha farklı olur muydu şu an?
Yani olmaz mı ya? Şey hani çalışırken bile yani bunun gerçek olmadığını biliyorken bile içim parçalanıyor şu an.
Ekonomik özgürlüğü.
Hayatını mahvetti aslında Doğa. Bu hani hakikaten bir annenin yaşayabileceği en büyük ızdıraplardan bile <laughs> hele böyle bir annenin yani bu kadar kızlarını okutmak için, onları meslek sahibi edindirmek için bu kadar didinmiş bir kadının şu anda Çocuğu oldu, kızı üniversiteyi okuyamadı. Çocuğunun ya bir de çok kötü şeylerle benim yüzümden.
Senin yüzünden.
<laughs> Ya.
Sahip çıksaydın kız. Elini bırakmasaydın.
Ya. <laughs> Yani çok çok farklı olurdu.
Evrim Alasya'ya göre kendi canlandırdığı Kıvılcım ve kızı Doğa dizinin simge karakterleri.
Ya bu aslında Doğa ve Kıvılcım çok bir simge, bu coğrafyanın gerçek bir simgesi. O yüzden herkesin çok dikkatle izlediği bir iş oldu bu. Çok gerçek bir simge. Bunu yaşayan çok anne kız var büyük ihtimalle bu coğrafyada. Doğa da annesinin yaşına geldiği zaman hepimiz öyleyizdir ya. Yani bir 40'lara doğru yaklaşmaya maalesef çok geç bir yaş ama 40'lara doğru gelince anne ve babanın derdinin ne olduğunu anlıyorsun, ne demek istediğini anlıyorsun ama kahretsin ki çok geç oluyor. Doğa da muhtemelen 40 yaşına geldiğinde çok şeye pişman olacak.
Dizide 3 kuşak kadın aynı evde yaşıyor. Sönmez anne, Kıvılcım ve kızları.
Peki Kıvılcım üç kuşak aynı evde yaşıyorlar.
Evet.
Siz yapabilir miydiniz bunu?
Yapamam. Çok zor. <laughs> Yani evet, bir de Kıvılcım ısrarla evlenip annesini de <laughs> evlendiği yere götürmeye çalışıyor.
Değil mi?
Neden bunu yapıyor <laughs> anlamıyorum. Yani çok zor bir şey tabii ya. Herkes kendi yerinde <laughs> sağlıklı olsun diyorum.
Biraz da eğlenceli sorulara geçelim.
Peki sizi bir zaman makinesine bindirsem hangi yıla gitmek istersiniz?
Kendi hayatımda mı? Vallahi yani ben üniversite dönemini çok özlüyorum. O insanın hayatında hep bana derlerdi ki hakikaten üniversite dönemi insan hayatındaki en güzel dönem, değerini bil, tadını çıkar derlerdi. Tabii içindeyken tabii ki de anlamıyor insan ama orası şimdi hem sorumluluğunuzun olmadığı hayatla ilgili henüz daha, hem de kendinizi yeni yeni tanıdığınız, hem de özgür bir çevreye girdiğiniz, böyle hayatla yeni tanıştığınız bir yer gibi aslında. O şeyi, o dönemimi hakikaten çok özlüyorum. İsterdim tekrar üniversite dönemini <laughs> yaşamak.
Siz?
Makinenin sınırı yoksa ben bayağı ilk çağlara falan gitmek isterim. Merak ettiğim şey o yani. Hani ilk insan dönemlerinde nasıl?
Yok, kendi döneminiz.
Ama kendi dönemimde ben yerimden memnunum. Pek bir yere gitmek istemiyorum yani.
Ve aşk. Evrim Alasya'ya aşkı sorduğumuzda gülüyor.
Peki Evrim Alasya'nın şu an hani 40'lı yaşlardaki aşka bakış açısı ne? <laughs>
O Kıvılcım gibi aşkın doruklarında değil ama en az Kıvılcım kadar değer veriyor aşka.
Aşk çok güzel bir şey tabii. Doğru insanla, o frekansın tuttuğu insanla diyeyim. Doğru insan hani çok şey olmayabilir. Frekansının tuttuğu insanla karşılaşınca Dünyanın en güzel şeyi.
Samimi itirafların bir yenisini ekliyor Evrim Alasya.
Sosyal medyadan çok ilan aşk eden var mı?
Evet.
Evet.
Evet. Evet. <laughs>
Barış Kılıç içinse aşk yıllardır evini, eşini ve çocuklarını ifade ediyor.
16 yıllık yani çok ciddi bir şey evlilik bu anlamda. Nasıl buraya kadar getirebildiniz? Çok kıymetli çünkü.
Çok. Bir de bu piyasada da olan bir şey değil. Nazar değmesin yani.
Sağ ol. Ya işte az önce de konuştuğumuz şeylerden yola çıkarak ben hayat tarzımı hep böyle bir disiplin ve sürdürülebilirlik üzerine kurmaya çalıştım.
Mutlu evliliğinde yılları deviren Barış Kılıç, şöhretin en başında bu yolda yürüyen pek çok ismin veremeyeceği bir karar vermiş.
Aşık olduğumda oldum. Yani evlenmek istedim. Evlendim. O zaman da oyuncuydum. O zaman da bir kariyerim vardı. Ama mesela hani evlenirsem oyunculuğum, işte kariyerim sekteye uğrar gibi hiçbir zaman öyle bir düşünceye kapılmadım.
Siz evlenmeden önce, evlendikten sonra zaten ünlü oldunuz değil mi? Öyle mi oldu?
Ya evet tabii yani o anlamda kariyerim evlendikten sonra çok daha fazla yükseldi. Bana bu iyi geldiği için ben eşimi seviyorum. Çocuklarımla mutluyum. Hayat benim için böyle devam ediyor.
Bir aslan kadını Evrim Alasya. Burcunu sorduğumuzda ah çeker gibi bir maalesef geliyor önce.
Peki Aslan Burcu'sunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Aslan Burcu olarak <laughs> maalesef onu soracağım.
Maalesef. <laughs>
Mükemmeliyetçi en belirgin özelliklerinden biri.
Evet.
Zorluyor mu sizi?
Çok zorluyor.
Aslan gibi olmak zor. Mükemmeliyetçi bir kadın Evrim Alasya.
En iyisini yapmaya çalışırken kendimi hırpaladığımı fark ettim. Yani bu şimdi olmadı da. Sonuçta şeyle çok kavga ettim ya. Herkes her şeye ikna, hemen herkes her şeyi beğeniyor. Her şey herkese çok güzel geliyor. Ya öyle değil ki. Ya ben öyle görmüyordum. Ya bununla yaşadığım ülkede çok çatıştım.
Kızılcık Şerbeti'ne yeniden dönüyor ve biraz tüyo almak istiyoruz iki başarılı oyuncusundan.
Peki son olarak Kızılcık Şerbeti'nde sizin etrafınızda yaşanan kaos bu güzel evliliği nasıl etkileyecek?
Vallahi bir süre sıkıntılı bir <laughs> sürece giriyoruz gibi duruyor şu anda.
Canım kendine iyi bak bir müddet.
Sizinle çalışmak güzeldi.
Toparlayacağız ama.
İnşallah. <laughs> Yani evet.
Evet, bir süre bir sıkıntılar doğacak gibi.
Krizli bir dönem yaşayacağız, evet.
İlginç bir tüyo geliyor. Ömer Kıvılcım aşkında titreme dönemi başlıyor anlaşılan.
Bir titreyip kendimize <laughs> gelelim bence. Çok rutin ve çok şey olduk.
Ama bu aşkın ne yaşarsa yaşansın galip gelmesini ister seyirci.
Ama hakikaten aşka inanç değişti sizin ilişkinizi izleyerek.
Gerçekten o kadar etkiledi mi seyirciyi?
Etkiledi bence. Öyle duyuyorum ben yani.
Gerçekten mi?
Ya şu tarafıyla güzel. Biz şimdi seninle hani Oturuyoruz, sahneyi tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ya bu kadar işte sen iyisin, sen de işte falan filan hani bilmem ne ama baktığın zaman şey durumu da var yani hani ben farklı bir adamım, sen farklı bir kadınsın yani baktığın zaman hakikaten sosyal yaşantıda bizim bir araya gelme şansımız yok yani çocuklardan dolayı bizi bir şekilde ya bu bence çok heyecanlı bir ilişki.
Evet, evet, evet. Aynen.
Bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz Evrim Alasya ve Barış Kılıç'a.
Allah ayırmasın diyerekten.
<chuckles> Amin. <chuckles>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifliydi yine.
Çok sağ olun.
İyi pazarlar.